Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce turuncu kodla uyarılan Amasra ilçesinde sağanak yağış sonrası sel oluştu. İlçe merkezinden geçen derenin taşması nedeniyle birçok ev, iş yeri sular altında kaldı. Sel afetinden etkilenen noktalardan biri de ulaşımı sağlayan 1100 metre uzunluğundaki tünel oldu. Tünelin giriş kısmında ormandan gelen suların oluşturduğu şelale heyelana sebep oldu. Ormandan gelen suların tünel için akması sonrası çift yönlü olarak ulaşıma kapatılan tünelde temizlik çalışması başlatıldı. Tünel girişindeki heyelana karayolları ekiplerince müdahale edilirken tünel içinde balçıklarsa itfaiye ekiplerince temizlendi. Tünelin kapalı olması nedeniyle ilçeye ulaşım alternatif güzergahlardan sağlanıyor.